Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bahsettiğim gibi e, taşınacağım. Evet. E, sanırım yani taşınacağım işte. Eşyaları falan toplayacağım bu videoda. Şimdi ben üzerime şöyle bir, bakın üzerinde ahtapot var. Böyle sarı Team Team Octobo, bilmiyorum orayı okumayayım. Böyle altında bir şey var. Bunu giyeceğim ve eşyalarımı toparlamaya başlayacağım. Evet, böyle tam bir tatil kombini yaptım. Şimdi bunun içinde bunlar bunlara ihtiyacımız yok. Bunları buraya koy. Zaten taşınacağım. Bu arada bu iki part olabilir. Şimdi şöyle çok tatlı bir tavşan, şöyle bir tane ev kıyafeti koyacağım. Böyle jeans bir pantolonla böyle pijama işte. Buraları hızlı geçeceğim. Evet, bu kadar hızlı toplanmayacaktım. Şimdi şu çanta bu doluymuş. Bu çanta doluymuş. Tamam, bunlar bu çantada kalsın. Bu çanta, bu iki çanta var. Dur. Bu bence gerek yok buna. Ama bunu alacağım ya. Fener akşam olacak ve ben buradaki bütün elektrikleri kapatacağım için bu alandaki giderken, çünkü bu evi kapatacağım. Yani direkt kapatmayacağım da kapatacağım işte. Kapatacağım bu evi giderken ışıklarını falan her şeyini kapatacağım. Sonra metro ile yeni evimin oraya gideceğiz. Evet, metro. Metronun içinde görmüş olacaksınız. Bu kanalda ilk, yani kanal demeyelim de bu arada. Burada ilk kez yani metroyu yani metroyu tanıtacağım işte. Yani metroya gideceğiz. Bu kanalda ilk kez metroyu göstereceğim. Başka kanalda yok zaten. Aa, şeyin buradaymış. Adını unuttum. Bingo, buraya gel. Gel şunu takalım. Bu arada bütün komple aileye götüreceğim. Komple komple. Gel bakalım, hadi içeri girin. Girin. Sizi çünkü dışarıdan toplayamam. Hadi gelin. Cik cik. Aferin sana. Şimdi geç buraya. Tamam. Dışarıda bir şey kalmadı. Zaten bu eşyalar böyle kalacak. Götüreceklerimi götüreceğim sadece. Şimdi küçük eşyaları bir dakika. Şuradaki büyük büyük yere koyacağım. Nerede? Nerede bu? Büyük çantaya koyacağım. Yanında götürebileceklerimi. Mesela oyuncaklarını, hayvanların, hayvancıklarımın, hayvancıklarımın oyuncaklarını. Mesela bunları alırım. Bunlara hiç gerek yok. Hayvancıklarımı.
Bu çantayı da, bu çanta hiçbir işime yaramıyor. Burayı ayrıyeten bir toparlamalıyım. Çünkü bunlar ayrıyeten olacak şeyler. Bunu mesela buraya koyarım. Ya bunlar işte sonra işi. Şu an bunlara ihtiyacımız yok. Şimdi ben yanıma alabileceğim minik küçük şeyleri alıyorum. Mesela bu, mesela bu. Dolapta bir şey yok. Mesela dışarıdan evime getirdiğim eşyaları özellikle almaya çalışıyorum. Çünkü bir daha bir eşyalarımı nereden alıyorum videosu çekmek istemiyorum. Tozcuk. Tozcuğu da çantama koyuyorum. Çünkü tozcuğun hava alma gibi bir sorunu yok. Tozcuk tozcuk. Bu da giriyormuş. Bunu da alsam mı? Kurallara, fizik kurallarına aykırı ama alabiliyormuşum zaten, bunu koyacağım. Tamam. Bulunabileceğimiz en minimal şekilde eşyalarımı toplamaya çalışıyorum. Minimal. Şimdi büyük bir kolye ihtiyacım var benim. Bu valize başka ne koyabilirim? Ne koyabilirim? Ne koyabilirim? Şimdi şu ve şu vazgeçilmezim. Bu ikisini almalıyım. Maskem. Aa, şeyim nerede benim? Aa! Ha. Hı. Tamam. Bu iki pijama olmaz olmaz bu ikisi. Olmaz yani. Hair spray ve şampuan. Bunlar zaten bunun içindeydi. Şimdi bu tabloları falan. Bir dakika. Bu arada hayvanların hiçbirinin taşınacağımızdan haberi yok. Tamam. Aa, kalmış bu. Gözlük, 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 gözlük. O gözlüğü de takayım. Hiç sorun değil. Tamam. Kapat, kapat. Tamam. Ee, şimdi bir koli. Koliye ihtiyacım var. Koli, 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 vudi, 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 vudi. Ben daha modern. Kalınca bu falan diyormuşum. Bunun için bir şey sığmaz. O yüzden bir koli. Koli. Ama güzel de koli yok ki. Ben koli kullanmayı çok sevmiyorum. Çünkü eşyalar içinde kayboluyor. Çok geçerli bir sebep bence. Bu. <laughs> Bundan bir tane ihtiyacım olacak. Büyük eşyaları falan bu içine koyacağım. Bunları çekmek daha kolay olacak çünkü. Evet, eve böyle taşınacağım. Bu arada e, ev bak bakıyordum. Bildiğiniz üzere ev bakıyordum. Yani yeni bir şey değil bu. Ev bakıyorduk zaten diğer videodan falan. Biliyorsunuz zaten bakıyordum. Şimdi alacağım büyük eşya var mı? Bu var. Başka da bir şey yok, bu kadar. <laughs> Bu kadar yani. Az eşyam varmış. Ama hani diğer dışarıdan aldığım az eşyam varmış. Ha, bu var. Bu bulut. Bu bulut, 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 bulut. Tamam, bu çantama sığıyor mu? İnşallah sığar. Sığmıyormuş.
Neden buraya gidiyorsun? Tamam. Şimdi bunu da elimde taşıyamayacağım için, elimde hayvanların poşeti olacağı için hepsini koydum. Of. Çekirdek. Alın bir size ailecek bir yiyin bakayım orada. Tamam. Ailecek gidiler. Ya bu yemleri falan sadece ben bu poşeti istiyorum. Ve dışarıdan getireyim. Ben bu poşeti istiyorum sadece. Bunlar burada kalabilir. Hiç sorun değil. Mesela ben sadece bu poşeti istiyorum ve bu poşeti istiyorum. Çünkü bunları dışarıdan getirdim ve önemliler. Şimdi bunları buraya koyuyorum. Çünkü bu kutuya da ihtiyacım yok. En minimal şekilde. Buraya koyabilirim, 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 koyabilirim. En minimal. Mini mini mini. Minimal bir şekilde yeni eve taşınacağız. Bu arayı buldum. Şimdi bütün hayvanları dur. Rabbit yeni geldiği için Rabbit'in oraya koyamam. Çünkü tartışırlar. Kedicikler. Anne kedi zaten tasmasıyla beni takip ediyor. Uh-oh. Sizi de buraya koyayım. Köpük. Köpük diyorum. Bingo. Buraya geçiyor. Kuşçuklar vardı. Kuşçuklar. Kuşçuklar zaten beni takip ettikleri için. Anne kedi de beni takip ettiği için. Gel şu mamaları da alayım ya. Bir daha uğraşamayacağım yeni evde. Bunları at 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 at. Belki direkt hepsini bu poşetten alırım. Hiç bilmiyorum. Ha, köpek mamam yokmuş benim. Bingo'nun memeyi memeyi ne ya? Memeyi memeyi meme memeyi ne? Kendi kendine kendi. Konuşamıyorum bugün. Şuraya bir beş tane koyalım. Doldun deme bana. Aman. Ah, zaten onu çıkartacağım. Şimdi bunları alıyoruz. Anne kedi buraya giremez. Çünkü anne kedi çok büyük. Gördüğünüz üzere. Anne kediyi bir poşete ya da bir kabına koyamam. Şimdi bunları taşımacı şirketi alacak ve gideceğiz. Hayvanlar da benimle beraber yürüyecek. Zaten kedi, zaten kuşlar uçuyor. Emily. Ama ben bunları metroya nasıl koyacağım?
Tamam, böyle miyim? Tamam, ben bunları metroya bu şekilde koyarım. Zaten bu hayvancıklar çok usta hayvancıklar ama börtler nasıl gelecek bilmiyorum. Börtler hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi ben buranın bir son dokunuşlarını yapayım. Elektriğini falan kapatayım. Sonra metroyu binelim ve gidelim. Taşımacılık şirketim yok maalesef. Daha o kadar gelişmiş bir kanal olmadığımız için bize şey göndermiyorlar. Taşımacı şirketi. Hey. Aslında ben taşımacı şirketini arayabilirim. Görsünler benim bunları alsınlar. Ben de hayvancıklarımla onların arabası vardır aslında. Ama ben size metroyu göstermek için metroya bineceğim. Onlara ayrı para vermeyeyim diye. Onlara ayrı para vermeyeyim diye. Yani ben de bindim diye taşımacılıklar. Tamam. Tamam şimdi ben şu taşımacılığı falan halledip geleceğim. Hayvanlarımla beraber ben taşıyacağım. Diğer eşyaları ben kullanmayacağım. Hayvanlarım özel oldukları için hayvanlarımı aslında hepsini aynı yere koyabilirim ki ya. Ne olacak ki? Bir tane daha poşet götürmeyebilirim aslında. Zaten çok iyi anlaşıyorlar ya. Küçük alan ama bileceğim hiçbir şey yok valla. Bu arada yolda acıkmayacaklar zaten. Ay çok tatlı oldu hani kedi. Tamam. Şimdi taşımacılık şirketini ben hemen orayı paralarını ödeyip getiriyorum. Hayvancıklarımı da onlara vereceğim. Teslim alacaklar ya da ben götüreceğim bilmiyorum. Şimdi arıyorum ben. Hemen geleceğim. Hemen geliyorum. Ya da dediğim siz de duyun. Arıyorum şimdi. Arıyorum. Merhabalar. Taşımacılık şirketi, nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba, şey ben e, taşınıyorum da. Bizim işimiz bu zaten efendim. Ne taşıyacağız? Ben e, şey istiyorum. Birkaç eşyam var. Birkaç mı çok mu efendim? Birkaç koli. E, yani ben zaten her şeyi en minimal şekilde hazırladım. Yani siz sadece bana bir e, iki tane İki tane çalışan göndereceksiniz. İki tane çalışan, doğru duydum değil mi? Evet, iki tane çalışan lütfen. İki tane taşımacı. Zaten siz taşımacı şirketisiniz. Ben de taşıma istiyorum. Belki hemen gönderiyorum. Bu arada fiyatını şimdi söyleyeyim mi? Müsait misiniz? Yoksa e, şaşıra kalır mısınız? E, fiyatını söyleyeyim mi? Ay yok, söylemeyin. Ne diye? E, beyefendi söylemeyin şimdi. Ben şimdi bir bekler misiniz? Ay, bekleriz. Arkadaşlar ben hemen parayı ödeyip geleceğim, tamam mı? Din dan don. Ay herhalde geldiler ya şunları. İttir, ittir, ah. İttir, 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 ittir. Tamam. Merhaba. Aa, merhaba. Taşımacılık şirketi. Taşımacılık şirketi. Evet, bunlar taşınacak. Bir de e, özel bir isteğim vardı benim. Ne vardır? Hemen yapalım. Şu kuşları yani ben parasını sonra ödesem olur mu? Yani iş halledince. Tabi tabi hiç sorun değil. Oğlum kap bakayım şunlara. Kapayım. Bunu da mı? Evet. Oh, hadi gidelim. Metroya bu arada. Tamam. Ay biz e, konumu atın bize. Tamam, atmıştım ben zaten size. Tamam hadi yürü. Yürüyelim. Bye bye evim evim güzel evim. Bu arada ben şartelleri falan indirdim. Evde birkaç tane şey kaldı. Eşyalar kaldı. Tabii ki de o kadar kalacaktı. Aa, neyse. Alsam mı o gülü de, çok güzel kokuyordu onlar ya. Almayacağım. Abi benimki anons edildi. Ben geldim ama yani benimki şimdi anons edildi. Ben hemen metroya gidiyorum. Hemen metroya gitmeliyim.
on beş dakikaya arasam olur mu?
Evet, buradan şimdi bilet alacağım ama hangi kolumla? Aldım. Heh, tamam. Biletimizi aldık. Şimdi aşağı iniyoruz. Metronun olduğu yere gidiyoruz. Hayvanlar daha önce hiç metroya binmedi. Evet, daha önce hiç metro, metroya bindirme gereği duymadım ve binmediler de. Bu arada gerçek hayatta çok büyük bir şey fark ettim. Sesi duyuyor musunuz? Korkmayın, kötü bir şey değil. İyi bir şey de değil. Yayım nerede? Biliyor musunuz, metrenin içinden yay çıkıyormuş. Yayım nerede? Yayım nerede? Tamam. Geldim şimdi. Hayvanları şuraya koysam mı acaba? Burada kontrol eden kimse yok. Nereye verdiğim hakkında gram fikrim yok. Şimdi gidiyorum. Gidiyorum. Evet, gidiyoruz. Da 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 açılıyor kapı. Arkadan gelen sesleri umursamayın lütfen. Şimdi geldim. Evet, burası böyle bir yermiş. Şimdi buraya oturacağım. Ve gitmeye başlayacağım. Hayvanlarımı üste koyacağım. Yani burada çok tatlı bir valiz varmış. Hayvanlarımı çünkü yol boyu elimde tutamam. Bakın burada kapı varmış. Ben şimdi size hafif hafif yürüyerek burayı gezdireceğim. Bakın burada yatakhaneler varmış. Burada krampet yatağı. Acaba burada da bir krampet mi var? Aa, ama başka videonun şeyi. Onu şimdi kasmayalım. Bu başka videonun şeyi. Driver'a şöyle bir göz atsak olmaz mı? Çok iyi gidiyorsun abi. Abla mı? Abla, abla, abla. Tamam. Tamam. Şimdi ben biraz gezeceğim. Yani gezeceğim değil ya. İşte biraz bekleyeceğiz. Sonra yine evimize doğru yola çıkacağız. Arkadaşlar işte böyle tramvay gibi bir şey. Bizim gideceğimiz yer aslında çok uzak değil ama gidiyoruz işte. Böyle istasyonları falan geziyoruz. Burası da yasakmış. Biraz ben uyuyacağım çünkü bir saatlik falan yolumuz var. Şimdi şapkaları falan şuraya koyayım. Bir saatlik falan yolumuz var. Böyle bir krampet odası da var burada. Aa, ayın yirmi üçüymüş bunun takvime göre. Tamam, ben biraz şimdi biraz uyuyacağım. Bay bay. Aa, burada çok tatlı bir oyuncak varmış. Kapat.
Arkadaşlar, bu arada bu videonun part iki'si gelecek. Yani ben uyudum uyandım. Ama part iki gelecek. Evi, eşyalarım, yeni evim falan. <laughs> Yeni eşyalar geldi, yeni evim gibi bir video olacak. Aynı video ama. Sonra da yirmi dört saatlerde yine devam edeceğiz. Hiç görmediğiniz bir içeriklerde, yerlerde. Şimdi şu anlık bu videoyu kapatıyorum. Part iki gelecek zaten.